Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Hemen hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şöyle iç kameraya geçelim. Biliyorsunuz en son bölümde arkadaşlar yağmurlu havada oynamıştık. Bu sefer arkadaşlar açık havada oynuyoruz. Hemen atla diyelim, hızlı bir şekilde olacağımız binsin arkadaşlar. Bu sefer açık havada oynuyoruz. En son yağmurlu oynamıştık. Bir de şöyle bir şey baktım arkadaşlar. Videolarda sanırım oyunda kasma oluyormuş. Yani şu an ben daha bir oyun kasmıyor ama video esasında kasmalar oluyor. Onun nedenini çözemedim. Hani OBS'ten mi desem, OBS'ten bakıyorum bazı yerlere. Tüm yerlere hepsini kurcalama al ama yine olmuyor arkadaşlar. Yani OBS'le bir alakası yok arkadaşlar. Bu yani videolarda sürekli kasmalar oluyor arkadaşlar. Ama daha çok Otobüs Simulator ve Truck Simulator Ultimate ağırlık oluyor. Daha çok Otobüs ve Truck Simulator Ultimate'de oluyor videoda kasma. Daha çok o oyunlarda oluyor. Yani diğer oyunlarda o kadar aşırı bir kasma olmuyor ama sadece Otobüs Simulator ve Truck Simulator videolarımızda arkadaşlar videoda kasmalar oluyor. Onun nedeni ben de daha çözmüş değilim arkadaşlar. Artık göreceğiz. Bakarız arkadaşlar. Dur şöyle klimamızı açalım. O yüzden o neden arkadaşlar bilmiyorum. Eğer videoda yine kasma varsa kusura bakmayın. Onun sorunu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Daha çok işte Otobüs Simulator ve Truck Simulator videolarımızda kasmalar oluyor. Tabii, ama tabii ki de bu video esas oluyor arkadaşlar. Şu an ben oyun mesela kasmıyor ama videoda kasmalar olabiliyor. Nedeni de bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Otobüsümüz yine arkadaşlar Tirago 17 SHD. Hop dayı durma yol ortasında durma. Oyunun sesini iyice kısmışım ben ha. Bir dakika bu şimdi, bir dakika şu ne oldu ya? Ne mi çarptık? Biliyorsunuz arkadaşlar bu sefer kaza yapmadan gitmeye çalışıyorum. Geçen yılda çok kaza yapmıştık. Yolculardan bayağı şikayet gelmişti. Mehmet falan düşmüştü. Bu sefer arkadaşlar kaza yapmadan gitmemeye çalışacağım. Bu sefer kaza yapmadan gitmeye çalışacağım. Aa bak. Bunu sen arkadaşlar, bunu sen. Bak şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kaza yapmadan gitmeye çalışacağım.
Dedim yine memleket düştü abi, şu hemen daha ikram neyse daha erken. Demin çünkü orada arkadaşlar yol çünkü dar. Abi yolda ben koca otobüste ben nasıl döneyim abi? Ben de bir haklıyım da yani o yoldan ben bu otobüsü nasıl döneyim? İnternetimiz yok, sadece Ultimate'ımız var maalesef bacım. Sadece Ultimate var bizde. İnternet alacak para yok çünkü para bitti. Gerçi var param arkadaşlar, param var da. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum, zaten videodan görmüşsünüz. Kocaeli'den Ahav'e gidiyoruz arkadaşlar. Zaten Ahave otobanı zaten övmüştük ama daha önce Zonguldak'tan Ahav'e gitmiştik. Bir önceki videomuzda Ahav'den Zonguldak'a gitmiştik. Bu sefer Kocaeli'den Ahav'e gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bir dinleme testinde olalım. İnşallah otobüsü koyacak yer buluruz. Geçen öyle otobüsü koyacak yer bulamamışım. Bu sefer arkadaşlar dikkatli bakacağım, bulacağım. Bu arada inşallah oyundan atmaz arkadaşlar. Çünkü yol çok uzun arkadaşlar. Kocaeli'den şeye gidiyoruz. Zonguldak'a gidiyoruz. Uzun. Bu arada aracı burada yıkatırız arkadaşlar. Yavaştan kirlenmeye başlamış araç, pislenmeye başlamış. Abi şu aracı koyma yeri nerede la? Vallahi ben şu an görmüyorum ha. Bir dakika, burası mı abi? Yok. Burası dinleme tesisi değil mi? Allah arkadaş otobüsü koyacak yer yok burada. Allah Allah. Vallahi otobüsü koyacak yer burası dinleme tesisiydi ama. Orada Zux şeysi yazıyordu. Dinleme tesisi diyordu ama etrafta hiç dinlenme yeri yok. Burası mı? Ha, burası araç yıkamaya. Tamam o zaman gelmişken bir aracımızı yıkadık o zaman. Ha burasıymış. Park yer, tamam. Ben çünkü bunu <laughs> görememiştim. Tamam arkadaşlar, burası bir sorun yok. Aracı şeyi otobüs park etmeye burasıymış. Yani dinlemeye burasıymış, evet. Yemek alanı hemen buraya aracımızı hemen hızlı bir şekilde park ettik. Sonra otobüsümüzü yıkadık arkadaşlar. Oğlum bir park edemedik şurada ha. Ay Allah ya. Bu abi kabul etti. Hele şükür sonunda arkadaşlar kabul etti yani. Hemen atlayak arkadaşlar. Bizim vaktimiz yok. Hemen atla atla hızlı bir şekilde binin. Onu yapın, yemeğinizi yiyin hemen. Yola devam edeceğiz. Araç da yavaştan pisleniyor. Bakın şu tarafa kirlenmeler mevcut.
Skinimiz yine aynı, ne mutlu Türk'üm diyene. Yani bu şey skini, tabii ki de bunu ben kendim yaptım. Bu oyuncu yok. Bunu kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar şeyden. O zaman şöyle yaparız. Bir sonraki videoda bu skin'i arkadaşlar değiştireceğiz, yani farklı bir skin kaplamasıyla gideriz. Hep çünkü kaç gündür aynı skinle gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bagaj kapanmamış farklı bir skinle gideriz. Farklı bir skinin kaplamasını, şeyin tasarımını yapalım. Onunla gideriz arkadaşlar. Bugünlük de böyle gidelim. Sonraki videoda skinimizi değiştiririz arkadaşlar. Hemen aracımızı da yıkatak. Hoppa. Şu park etme şeyleri ben bir türlü düzgün şuraya park edemem. İlla ki şu olacak yani. Kabul etmeyecek ha bunu da. Abi demin yeşil almış. Ne oldu ya? Bir dakika. Ha. Güneş yansıyor. Otobüsümüz yıkanıyor. Haydi bakalım. Otobüsümüzü yıkatak yola devam arkadaşlar. Otobüs arkadaşlar gıcır gıcır. Şuna baksanıza ya, çok güzel otobüsümüz Allah. Bu arada arkadaşlar yakınlarda şey çekmeyi planlıyorum. ATS yani American Truck Simulator çekmeyi düşünüyorum. Onu da bir ara çekmeyi düşünüyorum çünkü bayağıdır ATS oynamıyoruz arkadaşlar. Onu da bir gün çekeceğim. Ne zaman çekeyim onu arkadaşlar, hafta sonu olabilir. Ondan sonraki hafta olabilir. Yani hafta içi olabilir. Yani da hafta sonu olabilir. Ya hafta sonu ya da hafta içi bir gün American Truck arkadaşlar çekeriz. American Truck Simulator'ı. Onu da çekeriz arkadaşlar. Zaten 3 oyun arasında gidip geliyoruz. Bir otobüs simülatörünüz, bir truck simülatör, bir de Truck Logistic Simulator demeye kalmadan oyunun attı arkadaşlar. Maalesef bu hala devam ediyor. O zaman ne yapacağız? Video arkadaşlar daha erken ama ya 7 dakika. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyundan attım. Ama arkadaşlar demiştim yani bir önceki videomuzda Araba Zonguldak yapmıştık. Oyundan atmamıştan bu sefer Kocaeli Araba seferini oyuna attı arkadaşlar. Çünkü uzun yol ya. Zaten çok fazla bir yolda gitmemiştik ya. Allah'tan otobüsü yıkattığımız arkadaşlar. Evet, o zaman ne yapalım? Videoyu burada bitirelim. Madem oyundan attı. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Oyundan attı maalesef. İlla ki bu atma sonu yine de devam ediyor arkadaşlar. Evet. Bugün o yine kısa değil. Yine 9 dakika olmuş ama tamam, normal. Bugün videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bugün bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınız arkadaşlar. Farklı oyuna gelmeye devam edecek. Bugün videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.